Bugün Rize sokaklarında birileri Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdiğiniz her oy falancaya gidiyor, filancaya gidiyor, yapmayın diye sohbetler yapıyorlar. Ben aday adaylarıma ya da adaylarıma hiçbir adayla alakalı zerrece bir şey söylememeleri noktasında halihazırda bir şey söyledim ama ben M H P'nin il başkanıyım. Size kim sokakta Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdiğiniz oy şuraya gidiyor, kim buraya gidiyorsa geçmişine baksın. Ya babası FETÖ'cüdür, ya eşi FETÖ'cüdür, ya eşi gidip FETÖ'cülükten halihazırda hüküm giymiştir. Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin bu sokaktaki düşmanlarıdır. Gidin bakın kim size M H P'ye verdiğiniz oy şuraya gidiyorsa şu Rize'nin içine çıkacak yüzleri yok, düzenleri yok. Her tarafta biz aslan gibi gezerken işte Rize'nin önüne kaçmak zorunda kalıyorlar. İşte ben size söz veriyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin vekil adayları beş sene sonra aynı sıkıntılarla yüzünüzü kara çıkartmayacağız. Buradayız. Vekilleri olacaklar. Aslan gibi bu sokakta gezecekler. Milliyetçi Ülkücü hareketle yüceltecekler. Rize'yi de yüceltecek, yüceltecekler. Hepimizi yüceltecekler. Başbuğ Alparslan Türkeş'in sözünü yere düşürmemek için hepinizden söz istiyorum.